Özel okul fiyatlarına zam tavanı uygulaması yeni eğitim öğretim yılıyla birlikte sona erdi. Bir önceki yıl yüzde otuz altı, geçen yılsa yüzde altmış beş olarak belirlenen tavan zam yerine artık eskiden olduğu gibi enflasyon formülü uygulanacak. Peki yeni fiyatlar nasıl belirlenecek? Cevabı haberimizde.
Ücretlerin belirlenmesinde bir değişiklik yapıldı. Y üfe artı TÜFE bölü iki artı beş gibi bir oran getirildi.
Özel okullarda yıllık zam sınırı gitti. Yerine yeniden enflasyon formülü geldi.
Bundan sonra iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beşte bu formül uygulanacak.
Yeniden getirilen eski sistem velilerden çok özel okulları memnun etti.
Keşke en azından bir sınır getirilseydi, bir taban belli olsaydı.
Son yıllarda kör düğüm haline gelen özel okulların zam oranları iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim dönemine az bir süre kala yeniden gündem oldu.
Hükümet de bu konuya el atmıştı. iki bin yirmi iki yılında biliyorsunuz eğitim ücretlerinin yüzde otuz altıdan daha fazla artırılamayacağı noktasında bir açıklama yapılmıştı. iki bin yirmi üç yılında bu yeniden güncellenmiş ve TÜFE'ye endekslenmiş ve bakanlık da bunu yüzde altmış beş olarak açıklamıştı ki şu anda da uygulanan bu.
Ocak ayında alınan karara göre özel okulların zam kotası Milli Eğitim Bakanlığı'na devredilmiş ve tavan zam oranı yüzde altmış beş olarak belirlenmişti. Kayıtlar yapıldı, zamlar belirlendi. Ancak aradan geçen sekiz ayın sonunda yönetmelikte yeniden değişikliğe gidildi. Öyle ki iki yıldır uygulanan tavan zam yerine eski sistem olan TÜFE-üfe formülü yeniden hayata geçirilecek.
Bu sistem şu anda uygulanıyor olsaydı Temmuz iki bin yirmi üçte açıklanan enflasyon rakamlarına bakacak özel okul. Temmuz iki bin yirmi üçte on iki aylık e, TÜFE ortalaması elli yedi nokta kırk beş çıktı. on iki aylık üfe ortalaması ise yetmiş sekiz nokta elli bir çıktı. Bu ikisini topluyoruz ve ikiye bölüyoruz. Dolayısıyla enflasyon ortalamasını almış oluyoruz. Bu da yüzde altmış yedi nokta doksan sekiz. Buna isterseniz özel okul olarak bunu uygulayabilirsiniz. İsterseniz de ki çoğunlukla böyle olacak, beş puan daha ekleyip yetmiş iki nokta doksan sekiz olarak uygulayabilirsiniz.
Böylece Milli Eğitim Bakanlığı da tavan zam oranının belirleyicisi olmaktan çıktı.
Bununla anladığımız artık enflasyon oranınca bu artış her sene yüzde beş konularak yapılacak. Devamlı olarak bu yüzde beş bir refah payı oluşturuyor ve ücretleri enflasyonun çok üzerindeki bir hale getirebilir durumda.
Keşke Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı bir sistem olsa.
iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim döneminde geçerli olacak bu sisteme fahiş ek ücretler de eklenince veliler duruma isyan etti.
Okullar ek ücretler adı altında mesela etüt, mesela sınav ücreti, mesela genel gider adı altında, yani artık buna deli dumrul vergisi diyorum. Bu sene itibariyle bunlar üzerinden de ücret alınır hale geldi.